Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Doors oynayacağız. Amacımız bugün Doors'ta yani oyunu bitirmek olsun bugünlük. Bugün bitiremezsek diğer günlere bırakacağız arkadaşlar. Ama inşallah bugün bitiririz. Evet, o zaman başlayalım. Let's go. Arkadaşlar, seriyi beğenirseniz devamı gelecektir tabii ki. Arkadaşlar, bir saniye oyunun sesini kısayım. Neyse, böyle iyi. Arkadaşlar, bayağıdır video atamıyorum. Yani arkadaşlar çok özür dilerim. Mikrofonumda aksaklıklar oldu. Bir de böyle ne bileyim video çekesim gelmiyordu son zamanlar. Ama arkadaşlar şu an çekmeye başladım video. Evet, ikinci kapımıza geldik. Bravo bize. Bak bak, para gizlenmiş. Tık tık tık. Arkadaşlar yani normalde kendi hesabımdan girecektim ama dedim. Yani bir amacımız olsun dedim. O hesaptan oyunu bitirmişim. Yani dedim başka hesaptan falan gireyim. Başarımı kazanalım dedim. Ve Doors 2 çıkmış. Hiç oynamadım yani, bir iki kez denedim, onda da öldüm zaten. Onu da deneriz isterseniz arkadaşlar. 4'e geldik. Şöyle gidelim. Allah, Ice geldi ya. Ice geldi arkadaşlar. Ice'dan nefret ediyorum. Siz de nefret ediyorsanız. He. Bakıyorum ki. He. He salak he. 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 Evet. Kaçtayız? Al. Bakın. Hesap o kadar yeni ki daha yeni Ice şey geliyor. <laughs> Başarım. Lok lok lok. Aha, mum bulduk. O 7. 9 10'a gireceğiz. Aa, şuna bakalım lan. Dur. Lütfen güzel bir şey. Güzel. Güzel. İleride paraya ihtiyacımız olacak.
Arkadaşlar Doors'a bir de güncelleme gelmiş. Ben bayağıdır oynamıyorum. Doors'a bir de güncelleme gelmiş. Bayağıdır oynamıyorum ben. Oo, Rush abi. Burada gelmesen olmaz mı ya? Karanlık edeceksin her tarafı ya. Oha. <laughs> Korktum lan giremedim diye. Ama bir şey olmadı. Doors'a güncelleme gelmiş. Ama ben bir farklılık göremiyorum şu an. Hoş geldin abicim. Ta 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 ta. Ya. Böyle sesi duyarsak anahtar oradadır. Abi mavi ışık ya. Anahtar bey. Arkadaşlar az önce fake rush mı yedim ben, yanlış mı duydum? Bir kalbim durdu da bir anlık. Fake rush mı gelmiş? Oha. Abi çok korkunç ama fake rush ha. Böyle diye bağırıyor duruyor. Lan oğlum. Ya buraya da mı getirdiniz güncelleme ya? Zaten zar zor buluyorduk önce. Bu ne lan? Köpüklü bir şey, ayran galiba. Ne bu oğlum? Ayran mı? Bira mı ne? Tövbe, neyse. Ben buna ayran diyeceğim. Hop açtık. Hemen gidelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Aha, çıkak şuradan. Çıkalım şuradan. Çıkalım şuradan. Çıkalım şuradan. Heh, çıktık. Hop 17. 17. Ya bak anahtar istemiyoruz abi. İzleyiciler de istemiyor. Kimse istemiyor anahtarı ya. Kesin şu karşıda. Yani hep karşıda oluyor. Sanki buraya da bir güncelleme gelmiş gibi. Öyle hissediyorum. Normalde burası olmaz.
Bu arkadaşlar, bunun ismi Lapbuş. Lapbuş bunun ismi. Bunun ismi Fatma teyze. Bunun ismi Tipsiz Çiçek. Bunun ismi Siyahi Adam. Bunun ismi Domates ve Patlıcan. Bunun ismi Düzlük. Bunun ismi Düzlük. Bunun ismi Füzeli Adam. Neyse. Abi ben körüm. Körüm ben ya. Ben o kadar körüm ki yani. Körlüğün daniskasıyım. Al şunu ya. Ya. Neyse fazla bağırmayayım. Annem babam kızar. 18. Aha burası oluyor. Buralarda şey oluyor hep. Tak tak. Ne çıktı? Çakmak. Artık mum şey oluyormuş. Çakmakla oluyor. <gasps> Tomati gelmesin lütfen. Lütfen tomati gel. Abi Doors'ta saat var. Sanırım böyle gidiyor. Saat durdu. Evet. Neyse ben kaçayım. Sanki lamba söndü. Aman bana ne. Bunun ismi kırılmış televizyon. Geleceksin mi kanka? <laughs> Abi şov olsun diye girdiğim hallere bak ya. Oo, maymuncuk iyidir. Tak tak hop alalım bunu. Pıs duydum. Pıs duydum. Pıs duydum. Duymamışım. Lan. Anahtar elimde kaldı, gördünüz mü? Tak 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 tak. Şuralarda haç. Abi. Abi. <laughs> Ah. Ya şansıma tükür. Oha! Abi şaka mı? Aysa tutmayayım da. Abi şaka mı? Bendeki şans. Bendeki şans peki. Bendeki şans peki abi. Abi haç. Haç abi. Vallahi haç. Neyse elimde tutmayayım ya. Eşhedü enna ne oluyor? Hayır. Fake kapı mı? Yes. Haydi gidelim ormana doğru ormana. Ormana doğru ormana. Fake kapı çıkacağına inandım, o yüzden baktım. Abi ben geleceğimi gör. Tövbe estağfurullah ya. 28 arkadaşlar. Ha, Seek abi geliyor. Rush mı geliyor? Yok. Abi lambalar çok pis sönüyor bak. What the Burada 4 kişi olsaydık boku yerdik. Abi. Abi. Bak haçı şu an öyle bir alırım ki. Buradan yürüyüp gidersin kardeş. 2 tane haç alınıyor muydu ya? Ben 2 tane haç alacağım da. Başım sıkışırsa bu piçe böyle fıçuv diye kullanacağım haçı. O zaman Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Bunu içince ne oluyor? Neyse en son içerim. Bismillahirrahmanirrahim. Sik abi ne yapıyorsun? Bayağıdır tanışmıyorduk, görüşmüyorduk. Tanışmıyorduk ne oğlum ya? Tövbe estağfurullah. Hop. Oh my god. Hızlısın ben. Orta. Elimde tutayım da ne olur ne olmaz la. Orta. Tamam geçtik. Abi kasıyor biraz ya. Abi ne oldu şimdi? Şaka mı ya? Ben değmedim. Değmedim kanka.
Abi kasıyor biraz ya.
Bir çıkış yapalım. Ben bir şey yapacağım.
Arkadaşlar şimdi Robux'um olmadığı için şu anda ne yapacağız biliyor musunuz? Bir saniye. Evet. Kod nasıl yazıyoruz abi? Kod nasıl yazıyoruz? Kod. Code nasıl yazıyoruz? Code. İşte buraya. Aa, aldım. Evet. Evet. O zaman bir şey almayalım. Ve evet, yeniden bitireceğiz ya. Ama orada nasıl öldüm inanın bilmiyorum ya. Cidden nasıl öldüm ben orada? Nasıl öldüm ben orada? Evet, o paraya bak. Money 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 money. Hadi speedrun abi. Parayı boş verin. Parayı boş verin. Speedrun yapıyoruz. Ah, bir şey ver daha oyun. Bir şey ver daha. Bir şey ver daha. Bir şey var. Ya. Yemin ederim. Ya, dolaptan sıkıldım artık. Bak kaç kez, 3 kez dolap çıktı ya. Oh, güzel. Oh, full bir de. Şanslıyız. Şanslıyız. Bayağı şanslıyız. Değil mi? İlk önce buraya bakalım. Ya bu dolap. Kafayı yiyeceğim ha. Of. Aha buradaymış. Alsana. Kafayı yiyeceğim.
Aha. Aha da bombastike. Hop. Ya ne kapı çalıyorsunuz ya Allah. Lan ters olmuş bura. Ah. Screech. Screech. Kapıyı açtım bu arada, okeyiz. Sen de burayı açtın mı Raş abim? Açmamış ya. Buna da engel koymuş Doors. Bunu da kaldırmış ya. Allah'ın belası Doors. Ya speedrun yapıyoruz biz, değil mi? Boş ver. Speedruncıların gerçek kullandığı bir şey. Hop. Yedik. <laughs> Oyun beni çok seviyor ya. Abi vitaminini kullandım. Bir daha verdi. Aha bira. Ay ne birası? Ayran bu. Tövbe tövbe ya. Ah be, hayalim oysa ki bunu içebilmekti C2 geçince. Çok saçma öldüm. Bence orada değmedim. Botsun demeyin arkadaşlar yani. Ben de bayağıdır oynamıyorum. Aha. Çıkıt. Evet gidiyoruz. Çat kafayı vurduk. Buradan geçiyoruz. Pırra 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 pırra. Hop. Aa. Abi ne ara girmeye geldik? Evet. Ne çalıyorsunuz kapıyı abi? Oo evet. Şimdi başarımı alacağım, izleyin. Evet. Oo yine ayran. Köfte ayran, yanında şalgam, memlekette lakabım Tarkan. Ben istemiyorum, anladınız mı? Ben el feneriminin bitmesini istemiyorum. Ama bitirmem lazım. Araştırmak lazımdır. Vallahi lazım. Abi Backrooms'ta mıyım ben? Backrooms'ta mıyım? Yoksa Backdoors'ta mıyım?
Tamam burada yok. Pis. Yüzüne ışık tutarım senin. Yürü git buradan. Fener bitecek, şaka mı lan? Evet. Arkadaşlar bayağı yani uzun süre Doors değil de Roblox atacağım. Roblox videoları. Çünkü arkadaşlar nedense Minecraft çekesim yok şu aralar. Minecraft içeriği bulamıyorum çok. Roblox'a seriler yaparım arkadaşlar. Of, oyun beni seviyor. Roblox'ta seriler falan yaparım arkadaşlar. Öyle. Devam ederek. Abi oyun beni gerçekten seviyor ama bak. Bakar mısınız? Fullendi resmen. Karanlığı sevmiyorum. Ürpertici bir şey. <gasps> Lan feneri attım yanlışlıkla. Abi bir anda çıkılır mı? Tövbe estağfurullah. Bir anda çıkılır mı hayvan herif? Screech. Hayvan herifi gördünüz mü ya? Yine haç çıksın var ya. Yine haç çıksın tişörtümü yırtarım bak. Net konuşmayayım da yırtabilirim. İhtimal var. Abi kaçtaydım ben? Ya unuttum ya. Neyse kapının sesinden tanırız. Evet silinmiş. Aynen sana gireceğim ben. Tamam. Abi anahtar. Allah Allah. Allah Allah. Niye bulamıyorum? Kesin şu odada bak. Tüm odalara baktım, bunu dışladım. Abi nerede? Lan oğlum. Nerede bu? Işık. Oyun cidden dalga geçiyor sana. Sana gitmeyeceğim. Sana gideceğim. Sesin gayet güven verici bir kere. Geliyor mu abi? Ya gelsene. Buraya gitmemi bekliyorsun değil mi? Gitmeyeceğim. Asla gitmeyeceğim. Hayır. Ya da gideceğim. Aa, Trippi Troppi. Allah. Pardon. Tralalero tralala.
29. 30. 30'a kafa attık. Gözler. Herkes seni özler. Nerede? Ya oğlum. Ya sabır. Bak sinirleniyorum ha. Ya Seek abi seni sevmiyorum Selena. Seni sevmiyorum. Git.
Seni sevmiyorum Selena. Seni sevmiyorum. Git, git. Seni sevmiyorum.
Olamaz.
Niye olamazmış? Oldu işte. Tiskindim senden. Pis uzaylı seni. Uzaylı, uzaylı.
Seni sevmiyorum. Git. Git. Seni sevmiyorum. Aa, yardım edin. Orta. Yine o ellere değmeyeceğim. Yavaşça gideceğim. Nazikçe. Lan. Kullanmak zorundayım. Abi. Abi nasıl? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Ben şimdi yastığı dövmeye gidiyorum. Çünkü yakalanmadım. Siz gördünüz, ben kayıtları inceleyeceğim arkadaşlar. Ben bunu editleyeceğim videoyu. İnceleyeceğim. Yakalanmadım ya. Abi Ensplash güzel bir şeyler yapıyor. Sonra her şeyin içine diyor ya. Ben yakalanmadım ki. Ele bile değmedim yani. Hani değmedim abi, değmedim. Neyse, bu el Doors'u bitiremedik. İnşallah bir dahakinde bitirme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.